Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, bugün Minecraft'ta tekrardan Skyblock'a devam ediyoruz ama bugün far- farklı bir Skyblock oynayacağız. Lifeboat'un şurada Lifeboat var. Bunun Skyblock'unu oynayacağız. Bunun da Skyblock'u var. Evet, burada da Skyblock var gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar burada ben bir tane ada kurmuştum. Ha. Create Island. O zaman bu adada oynayacağız. Arkadaşlar bu adada ben çok geliştim. Böyle taş makinelerinde başka farklı madenler de çıkıyor. Acayip saçma. Ama bir yandan da çok yardımcı oluyor bize. Mantığı güzel olmuş yani. Farklı farklı şeyler çıkıyor. Allah. Arkadaşlar nasıl böyle full set demir falan yaptım diyorsunuz arkadaşlar. Zaten kendi sandıktan çıkıyor arkadaşlar. Buradan demir falan da çıkıyor böyle çok fena şeyler çıkıyor yani bize yardımcı oluyor. Böyle taş. Allah. Taş. Kömür falan. Taş, kömür her şey çıkıyor. Havuç yiyelim. Evet, burada tarlamız da var. Gördüğünüz gibi. Pancar. Elmas çıkarmak çok zor arkadaşlar. Elmas çıkıyor ama elmas çıkarmak çok zor oluyor. Ama yine de arkadaşlar bizim bir tane elmasımız var. Bir sürü lapisimiz var. Bir sürü demirimiz var. Bir sürü de altınımız var arkadaşlar. Çok. Çok fazla şeyimiz var. Bir sürü redstone tozumuz var. Redstone meşalemiz de var.
Bir dakika, ben hepsini şundan. Aa, ben şuradaki demirlerimi almamışım. Neyi pişirecektim ben? Hı, tamam. Demirlerimi pişirecektim ve altınlarımı. Demirlerimi, demirlerimi ve altınlarımı çıkaralım. Pişirelim böyle. Şöyle maden ve taş kazmaya da devam edelim. Lapis çıktı. Lapis tam olarak neyde kullanılıyor ben bilmiyorum. Redstone'larımız da çıkıyor böyle güzel. Allah, yanıyorum yanıyorum. Yani yani. O altın. Tamam. Çok güzel. Altın, maltın her şeyimiz var. Bir dakika, orada lapis vardı galiba. Orada kalmış. Şöyle redstone'larımızı kazmaya devam edelim. Allah. Altın maltın her şey burada. Çok güzel. Kömürler falan da çıkıyor. Elmas istiyorum ben ya. Elmas gelsin. Demir falan her şeyimiz var. Lapis. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kazmamız kırılmak üzere bu arada. Güzel, bu kadar buradan kazdığım yeter. Şimdi biraz da buradan kazalım. Kazma kırılana kadar buradan kazalım. Ve kırılmak üzere. Son vuruş. Son vuruş taşla mı yapacağım be? Son vuruş değilmiş lan. Kazma bir türlü kırılmadı.
Çok iyi lan, kazma kırılmıyor. Oha. Kazma kırılmıyor. Kazma kırılmak bilmiyor. Oha. Yes be, kazma kırılmıyor. Ah, kırıldı. Neyse. Zaten bir zilyon tane demirimiz olduğu için demir kazma yapabiliriz. Bir zilyon tane demirimiz var burada. Şuradaki demirlerimizi de alalım hatta. Şöyle altınlarımızı pişirelim. Demirlerimiz kalsın. Burada pişirecek başka bir şeyimiz var mı? Yok. Aa var. Çiğ domuz pirzolası. Şu altınlar pişsin. Biz de demir yapalım. Demir kazma yapalım yani. Demir bloğu bile yapabiliyorum. Yok artık ya. O kadar demirim var. Neyse, demir kazma yaptım. Tamam, buradan kırmaya devam edelim. Lapis. E, oha. İki tane üst üste lapis. İki tane üst üste altın çıkmıştı ama. Demirde. Yani bana çıkmıştı yani. Şurada bir şey kalmış mı? Yok. Şu an bir zilyon, mırılyor, grilyor tane taşımız vardır. Bakalım. Evet. Bir zilyon, grilyor, brilyor, mırılyor tane taşımız var. Uh, elmas. Tamam. Şimdi bu lava kaçarsa. Yes geldi elmas. Neyse. Şimdi öbüründen kazmaya devam edelim. Domuz pirzoları pişmiş mi? Yok, altınlar pişmiş. Dur, patatesleri de pişirmem lazım. Ben şu, şuraya şeylerimi koyayım. Buzlara hiç gerek yok. Şu taşlara hele hiç gerek yok. Kaktüse gerek yok. Toprağa. Kahverengi mantara. Elmas. Elmasla bir işimiz yok.
Lapislerle hatta. Oha. O kadar lapisim var ki. Şu büyük kitabıyla. <laughs> Neyse, büyük kitabı koyamıyor. Redstone'larla şu anlık işimiz yok. Meşalelerle. Kovayla. Tamam, bizim bunlarla işimiz var. İki kere aynı anda. Redstone. Oha! Elmas. Bir tane daha elmas. Altın. Demirim. Bir demir daha. Bir taş daha, bir taş daha. Hadi elmas. Neyse. Buradan kırmaya devam edelim. Tamam. Fırında patateslerimizi alalım. Ee, şimdi neleri koyalım? Ne var? Ha, çiğ domuz pirzoları. Ha. Ha. <coughs> Hadi lan elmas çıksın. Bir dakika, ben elmasımı önce bir sandığa koyayım. Lapislere koyalım. Hiç gerek yok lapislere. Elması koy. Başka stick yok, stick gelsin. Stick lazım. Bir dakika. Crafting table. Crafting table'da yok lan, bunlar değil. Şunlar.
Şunları kalas yapalım. Tamam, şimdi biraz daha ağaç kıralım. Bu kadar maden kazmak yeter bence. Şuradan redstone yerine, hatta redstone'ları da koyayım şuraya. Aldım demir baltamı. Bunlar otomatikten kırılıyor. Stick miydi o? Ha, meşe fidan. Bir fidan daha. Lütfen lava düşmeyin ne olursunuz. Stick. Çok güzel. Yine bir şey yok. Neyse. Şimdi. Lan. Neyse. Şimdi ben şu iki meşe fidanını nereye koysam? Üç tane meşe fidanını. Biri şu. Biri de şuraya. Tamam. Bir de yok lan. Oralara koymuyordu. Bir de buraya. Ben şu buğdaylarımı alayım. Bir dakika, pancarlarım da gelmiş. Karpuz tohumu da var. Lan ne karpuzu? Carpuz bu. Benim buza ihtiyacım var iki dakika. Toprağa da ihtiyacım var. Dur lan biraz toprak kazayım hatta. Benim küreğim nerede? Tahta kürek. Neredesin? Tahta kürekerimiz. Hayır. Yanlış yer. Yanlış yer. Hayır hayır. Su akma. Su akma. Hayır. Lav akma. Akma, öleceğim. Lav ya. Lav. Dur olduğun yerde lav. on üç toprak. Yeter inşallah.
Lan bir toprak. Kazacağım toprak alanı yok ki. İki tane taş makinesi neden yapıyorum ben? Akılsız beynim. Bir tanesi yeter aslında. Hatta dur be. Benim bir, ben bir tane daha kova yapacağım. Yeterince demirim var. Bir tane kova yapalım. Suyu ve lava alalım. Güzel. Önce suyu alalım. Sonra lavı. Allah. Lav boşa gitti. Başka lav kovam yok mu? Yok. Tüh be. Tamam neyse. Ben bir tane toprağa. Bir dakika, yüz trilyon mrilyon grilyon tane taşım varken şurayı do bir dakika domuz pirzolası. Ee, fırında bir şey var mı? Domuz pirzolar. Kar carpuz tohumu. Carpuz tohumunu da ekeyim. Carpuz tohumunu buraya ekeceğim. Kırdım bir tanesini. Su kovası. Koy. Sandığa sonra da kovaları koy. Tamam. Şimdi çapamız nerede bizim apamız? Apa. Sonra pancar tohumu dermişim. Nerede carpuz tohumları? Carpuz tohumu ekelim. Evet. Carpuzlarımız büyüsün. İnşallah hızlı, hızlı büyürsünüz carpuzlar. Hızlı büyüyün carpuzlar. Hızlı büyüyün carpuzlar. Hızlı büyüyün carpuzlar. Bir dakika arkadaşlar. Carpuzlarımız yavaş yavaş büyüyor ve olgunlaşıyor. Güzel.
Buğdaylarımız da aynı şekilde. Ağaçlarımız da büyüyor. Ben de taş kırmaya devam edeceğim. Ama önce kırık taşı alırım. Koyarım şöyle. Hadi bakalım. Hep taş verme. Azıcık maden ver. Elmas ver. İyi de ben demir istemiyorum. Ya demir istemiyorum dedim. Elmas istemiyorum. Tüh be, taktik işe yaramadı. Bir daha deneyeceğim. Elmas istemiyorum. Kömür istiyorum. Demir istiyorum. Ee, altın istiyorum. Redstone istiyorum. Ama elmas istemiyorum. Lapis de istiyorum. Lan. Oğlum yüz trilyon tane kömürümüz var. Sen bana kömür veriyorsun. Lan elmas istiyorum, elmas. Elmas, elmas. Bana elmas verin. Bana elmas ver Minecraft. M C. Allah Allah. Nerede benim demir ba- baltam? Eh, eh, lan. Bir dakika. Sanırım taş kazmayla oluyor. Yani ta- taş baltayla oluyor. Taş balta. Nerede bizim da- taş balta? Gel taş balta. Lan. Tahta baltayla mı oluyor? Tahta bal. Yok, olmuyor. Neyse. Boşu boşuna yaptığımız şeyleri şuraya koyalım. Koyalım. Demirlerimiz var çünkü. Demir setlerimiz. Lan taş verme. Altın olur. Yani altın eh işte. Kömür. Aa, kömür gitti lava. Lan oğlum bak. Vereceğin şeyleri söylüyorum. Demir, elmas, altın, redstone. Başka bir şey istemiyorum senden.
Bir dakika, büyü masası nasıl yapılıyor? Büyü masası yapacağım ben. Büyü. Lan büyü yazdım. Büyü. Büyü. Büyü masası. Obsidyen gerekiyor. Obsidyen çıkmıyor ki buradan. Ben büyü masası istiyorum. Neyse. Kırayım şunları. Bunlarla ekmek yapacağım. Bir dakika. elli. Lan onu. Elektrikli ray. Aslında buraya bir tren yolu yapabilirim. İstediğim zaman istediğim bir yere gidebilme. Mantıklı lan. Oğlum öyle yapabilirim. Şimdi carpuzlarımız ne hal durumda? Tamam, carpuzlarımız büyüyor yavaştan. Ben de ekmek, tamam. Hoa, nay, nay. Güzel. Bir sürü ekme ekmeğimiz de oldu. Ta tamam. Pancar tohumu değil. Pancarlara hiç gerek yoktu zaten. Pancarlar ne yeniyor ne bir şey yapılıyor pancardan. Aslında pancar yeniliyor mu lan? Hadi carpuzlar siz de büyüyün. Carpuzlar, carpuzlar, carpuzlu makarna. Hadi carpuzlar. Bir dakika şunu alayım. Tamam, geliyorum şimdi. Kömür ne haber lan? Nay, nay. Oo, redstone güzel. Elmas. Aa, ne oluyor lan? Bir dakika. Slash. Komutlar yokmuş ki lan. Gitti. Nine oldu. Şu an o kadar çok madenim oldu ki.
Dur lan, bununla bir işim yok. Kömürlerimizi koyalım. Ee, bir dakika, pancar yeniliyor mu? Ona bir bakacağım. Sadece bakacağım. Pancar lan yenmiyor işte. Pancarı pişirebiliyor mu? Pancar pişmiyor. Tamam. Bu pişiyor mu? Pişmiyor. Şu. Lan bu pişiyor lan. Nasıl pişiyor? Bir dakika lan. Cidden pişiyor mu bu? Nasıl pişiyor yani? Pişince ne oluyor? Merak ettim. Demir parçası oluyormuş lan. No no no. Demir parçası oluyorlar. Odun kömürü. Aa, odun kömürü. Bir dakika, nasılmış merak ettim odun kömürü ne? Neymiş odun kömürü? Bir dakika. Odun kömürü kalsın. Tamam. Şimdi altın bir. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Yan, olmadı olmadı. Olmadı bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Normal kömür on saniyede pişirdi. Hadi bakalım. Odun kömürü kaç saniyede pişirecek acaba? Yakıt odun kömürü. Sonra bir de a, yok lan. Altın nerede? Heh. Altın cevheri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz saniyede. Odun kömürü daha iyi. Odun kömürü daha iyiymiş. Odun kömürü daha iyiymiş. Redstone pişirilir mi? Pişirilmez. Daş. Ha. Daş daş olacak. E ne de ne olacak ki? Daş. Ha, normal taş oluyor. Kırık taş. Kırık taştan taşa dönüşüyor. Okey, anladık. Bir dakika, kömürler kalsın burada. Şu an elimde normal taş var. Bir dakika. Hepsi aynı lan. Neyse.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.